Cesur fikirleri, derin felsefesi ve dillere destan olmuş Enel Hak sözüyle bir dönemin en çok tartışılan ismi Hallacı Mansur. Onun hikayesi sadece bir insanın yaşam öyküsü değil, aynı zamanda insanlığın hakikat arayışının da öyküsü olmuştur. Hallacı Mansur alışılmışın dışında Tanrı'yı yalnızca tapınaklarda değil, insanın kendi varlığında arıyordu. Peki bu cesur düşünceler onu neden ölüme götürdü? Bu videomda Hallacı Mansur'un derin felsefesini, Enel Hak sözünün anlamını, bu sözden dolayı neden suçlandığını ve idam edildiğini anlatacağım. Kimilerine göre felsefi değerdeki görüşlerinin tasavvuf üzerindeki etkilerini ve Alevilikle olan bağını da açıklamaya çalışacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde Hallac'ın yaşadığı dönemin derinliklerine dalarak yalnızca bir insanın değil, bir fikrin nasıl yargılandığını ve ölümsüzleştiğini göreceksin. Hakikatin peşinden koştuğum bu yolculukta bana yarenlik etmeye hazırsan başlayalım. Ararsan aşkı kalbinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil. Eğer bir kalp kırarsan Hakk'a eylediğin secde değil. Enel Hak'tan sonra Hallac'ı tanımamıza neden olan bu meşhur sözler belki de Hallacı Mansur'a ait değildi. Fakat dönemin ruhunu yansıtan ve Hallacı Mansur'un cesur düşüncelerine ışık tutan bir çağrı gibiydi. Çünkü 9. yüzyıl İslam dünyası yalnızca bilimsel ve felsefi gelişmelerin değil, aynı zamanda ruhani ve mistik akımların da zirve yaptığı bir dönemdi. Bağdat, o dönemde yalnızca bir şehir değil, tüm İslam dünyasının entelektüel kalbiydi. Abbasi Halifeliğinin başkenti olan bu şehir, bilim, sanat ve felsefenin merkezi sayılıyordu. Ancak tüm bu parlaklığın arkasında ruhani bir arayış da sessizce büyüyordu. İnsanlar, sadece şeriatın kurallarını uygulamanın ötesinde Allah'a daha derin bir şekilde ulaşmanın yollarını arıyorlardı. Tasavvuf olarak anılan bu mistik akım, sıradan bir Müslümanın Allah'la olan bağını daha da derinleştirme arzusunu ifade ediyordu. Ancak bu düşünceler her zaman hoşgörüyle karşılanmadı. Geleneksel din alimleri ve otoriteler, tasavvufun bazı söylemlerini tehdit ya da küfür olarak görüyordu. Hallacı Mansur işte böyle bir dönemde ortaya çıkmıştı. Onun cesur fikirleri, dönemin ruhuna uygun bir şekilde Allah ile kul arasındaki perdeyi kaldırmayı ve insanın ilahi aşk yolunda kendini bulmasını hedefliyordu. Ancak Hallacı Mansur tasavvufun o güne kadarki çizgilerini daha da ileri taşıyacak, Enel Hak gibi cesur bir ifadeyle ilahi aşk yangınının kıvılcımını yakan kişi olacaktı. Fakat her şeyde olduğu gibi bu fikirlerin de hem hayranları hem de düşmanları vardı. Mansur bir yandan hakikati arayan kalpleri tutuştururken diğer yandan otoritelerin gazabını üzerine çekiyordu.
Hallacı Mansur 857 yılında İran'ın Tur kasabasında doğmuştu. Asıl adı Hüseyin bin Mansur olan düşünür, çocukluk yıllarından itibaren öğrenmeye ve hakikati aramaya büyük ilgi duyuyordu. Genç yaşta ailesiyle Basra'ya taşınmış ve burada dönemin önemli alimleriyle tanışmıştı. Mansur'un tasavvuf yoluna girişi ise ünlü mutasavvıf Cüneydi Bağdadi ile tanışmasıyla derinleşecekti. Cüneyd'in öğrencisi olan Mansur, burada yalnızca ilahi aşkı anlamakla kalmamış, aynı zamanda kendi fikirlerini de geliştirmeye başlamıştı. Ancak Mansur, bir müridin teslimiyetinin ötesinde bağımsız ve cesur bir hakikat arayıcısıydı. Bu durum zamanla onu hocası Cüneyt ile farklı yollara sürüklemiş, her şeyin Allah'ta birleştiğini ve insanın Allah'ın bir parçası olduğunu savunmaya başlamıştı. Hallacı Mansur fikirlerini yaymak ve hakikati aramak için İslam coğrafyasına adeta karış karış dolaşmış. Bağdat, Horasan, Maveraünnehir, Mekke ve Hindistan gibi birçok bölgeye seyahat etmişti. Her durakta yeni insanlar tanımış, yeni düşüncelerle karşılaşmış ve görüşlerini genişletmişti. Mansur'un özellikle Mekke'de geçirdiği yıllar, onun tasavvufi derinliğinin doruk noktalarından biri olmuş. Bu dönemde dünya nimetlerinden tamamen uzaklaşarak tam anlamıyla çile hayatı sürdürmüştü. Allah ile kul arasındaki sınırsız yakınlığı ifade eden fikirleri iyice olgunlaştığında ise ben hakkım demişti. Onun felsefesi, insanın Allah ile olan ilişkisini yalnızca bir kulluk bağından ibaret görmeyen, bunun ötesine geçen bir anlayış üzerine kuruluydu. Ona göre insan, Tanrı'nın bir yansımasıydı ve her insanın özünde ilahi bir parça bulunuyordu. Bu yüzden insanın asıl amacı, bu özle birleşmek, Tanrı'yı kendi varlığında hissetmekti. Mansur'un en çok tartışılan ve onu tarihe geçiren ifadesi, hiç kuşkusuz enel hak yani ben hakkım sözüydü. Bu ifade, yüzeysel bir bakışla büyük bir iddia, hatta küfür gibi algılanabilirdi. Ancak tasavvufi bağlamda bu söz, bambaşka bir anlam taşıyordu. Ben hakkım diyerek Tanrı'yla bütünleşme hissini dile getirmiş, bir insanın Tanrı'yla olan sevgisinin doruk noktasını ifade etmişti. Çünkü o, Tanrı'nın yalnızca gökyüzünde ya da ibadet edilen bir varlık olmadığını, her şeyin özünde bulunduğunu savunuyordu. İnsan Tanrı'nın yarattığı en özel varlıktı ve Tanrı'dan bir iz taşıyordu. Tanrı benden, ben de Tanrı'dan ibaretim. Aramızdaki perde yalnızca benim varlığımdır, diyerek Tanrı ile insan arasındaki engelin, insanın kendi benliği olduğunu ifade ediyordu. Mansur'un felsefesi, yalnızca ilahi aşkı değil, aynı zamanda bu aşkın getirdiği teslimiyeti de içeriyordu. Ona göre gerçek aşk, insanın kendi nefsini tamamen yok etmesi ve yalnızca Tanrı ile var olması demekti.
Bu cesur düşünceler elbette yalnızca hayranlık uyandırmayacaktı. Dönemin din otoriteleri, Mansur'un bu ifadelerini otoritelerin çizdiği din anlayışının çok ötesine geçtiği için büyük bir tehdit olarak görmüştü. Ancak Mansur tüm tepkilere rağmen geri adım atmayacaktı. Çünkü ilahi aşk onun için yalnızca bir ideal değil, yaşanması gereken bir hakikatti. İşte bu yüzden kimileri için ilham kaynağı, kimileri için ise tartışmanın odağı olan Enel Hak sözünün aslında bir insanın Tanrı'ya olan sevgisinin haykırışı olduğu savunulmaktadır. Söyleniş sebebi ya da ifade ettiği şeyden ziyade bu sözü asıl önemli kılan şey, belki de yüzyıllar sonra bile kulaklarda yankılanıyor olmasıdır. Hallacı Mansur, Enel Hak sözünü sarf ettikten sonra kendini büyük bir fırtınanın ortasında bulmuştu. Bu söz sadece dini otoriteler tarafından değil, halkın büyük bir kısmı tarafından da sapkınlık olarak değerlendirilmişti. Onun Allah ile insan arasındaki tüm engellerin kalktığını ve insanın Tanrı ile doğrudan bir ilişki kurabileceğini savunan fikirleri, zamanın geleneksel dini öğretilerine tamamen zıt bir anlayıştı. Bağdat'ta dönemin halifesi El-Muktedir, Mansur'un görüşlerini halkı kışkırtabileceği ve mevcut düzeni sarsabileceği endişesiyle bir dava açmış ve o dönemin önde gelen alimlerinden oluşan bir heyet kurmuştu. Hallacı Mansur'un yargılanma sebepleri arasında Abbasilere karşı ayaklanan Karmatilerle gizlice haberleştiği, ben hakkım sözüyle ilahlık iddiasında bulunduğu ve haccın farz olduğunu reddederek yeni bir hac anlayışı geliştirmek istediği iddiaları yer almaktaydı. Fakat Hallacı Mansur ile aynı dönemde yaşayan ve benzer şekilde şatiye türü ifadeleriyle tanınan Bayezid-i Bestami gibi sufilere herhangi bir müdahalede bulunulmamıştı. Öte yandan Şafii kadısı İbn Süreyc, cezbe halinde söylenen ilham ürünü sözlerin fıkıh açısından değerlendirilemeyeceğini belirterek Hallac'ın idamına karşı çıkmıştı. İnançlarını ve düşüncelerini fanatik bir şekilde savunanlar ve genellikle farklı görüşlere karşı hoşgörüsüz olanlar hariç, çoğu fıkıh alimi ise ben hakkım gibi şatiyat ifade eden sözleri kınamakla yetinmiş, bu sözleri sarf edenlerin yaşam hakkını ellerinden almayı doğru bulmamışlardı. Bütün bu sebepler, Hallac'ın idamının dini bir hükümden ziyade siyasi bir karar olduğu iddiasını güçlendirmektedir. Çünkü Hallacı Mansur, büyük bir ün kazanmış ve çevresinde çok sayıda mürit toplamıştı. Bunun yanı sıra, siyahi kölelerin isyanına destek vereceği ve Mehdi olduğu yönünde söylentiler ortaya çıkmıştı. Tüm bu gelişmeler devlet adamlarını endişelendirmiş, sonunda kendisine karşı baskı altında karar vermeye zorlandığı iddia edilen bir hakem heyeti tarafından idama mahkum edilmişti. 922 yılında Bağdat'ta büyük bir kalabalığın önünde idam sehpasına götürülürken, Kendisine işkence yapılmış, uğradığı insanlık dışı zulme rağmen fikirlerinden ve enel hak sözünden asla vazgeçmemişti. Alimleri ikiye bölen Hallacı Mansur'un idamını İbn Teymiye başta olmak üzere bazı alimler tasvip etmişlerdi. Hatta Osman el-Mekki, Cüneydi Bağdadi gibi onunla aynı dönemde yaşamış sufiler bile Hallac'ı tenkit etmişlerdir. İbni Ata, Şibli, İbni Hafif ve Nasrabadi gibi diğer sufiler ise Hallac'ı veli olarak kabul etmişler. Daha sonra da hemen hemen bütün mutasavvıflar onu evliyadan saymışlardı. İlerleyen dönemlerde Mansur'un düşünceleri, özellikle tasavvuf felsefesinin derinliklerine inmek isteyenler için adeta bir rehber olmuştu. Hallac'a göre Allah'ın ilk yarattığı varlık, Hazreti Muhammed'in nuruydu. Dünyadaki 63 yıllık insan ve peygamberlik hayatı ise onun ikinci kimliğiydi. Hatta Hazreti Adem henüz yaratılmadan önce bile Hazreti Muhammed peygamberdi. Bütün peygamberler, elçiler ve veliler ilim ve hikmetlerini ondan almışlardı. Hatta tüm varlıkların var olma nedeni Hazreti Muhammed'in nuruydu. Hazreti Adem bedenlerin babası ise Hazreti Muhammed de ruhların babasıydı. Bu bakış açısı Hazreti Muhammed'in Allah ile olan ilişkisini farklı bir boyuta taşımış, bu düşünce daha sonra diğer mutasavvıflar tarafından kabul görmüş, geliştirilmiş ve nihayetinde tasavvufun temel esaslarından biri haline gelmişti. Hallacı Mansur, yaratılış ve dinle ilgili düşüncelerini bu çerçevede ele almıştı. Yani evren, Hazreti Muhammed'in yüzü suyu hürmetine yaratılmıştı. Hallac'a göre bütün dinler esas itibariyle birdi. Dinlerdeki farklılığın kaynağını ise aynı hakikate değişik açılardan bakmaları oluşturmaktaydı. Mansur'un bu mirası özellikle Alevi Bektaşi geleneğinde önemli bir yer tutar. Çünkü Alevilikte insanın içindeki Tanrı'yı bulma çabası ve ilahi aşkın önemi derin bir anlam taşımaktadır. Bu perspektiften bakıldığında Mansur'un düşünceleri özellikle bu geleneği besleyen bir kaynak haline geldiği, felsefesinin ise hem içsel bir arayışın hem de toplumsal bir eleştirinin temelini oluşturduğu görülmektedir. Hallacı Mansur'un etkisi yalnızca dini ya da tasavvufi düşüncelerle sınırlı değildi. Onun cesareti sadece fikirlerinin peşinden gitmekle kalmayıp aynı zamanda bu fikirler uğruna hayatını feda etmesiyle de takdir edilmekteydi. Evliya mıydı, yoksa sıradan bir insan mıydı bilemeyiz belki ama onun asıl hikayesinin her türlü baskıya karşı dimdik durmanın ve hakikatin izini sürmenin bir sembolü olduğunu biliyoruz. Ararsan aşkı kalbinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil.